Yazdığınız. Adam kumanda yok ya.
Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen ‘Diziler Mahallemizi Neden Terk Ettiler?’ temalı konferansta usta oyuncular Kadir Çöpdemir ve Hakan Bilgin, televizyonun toplumsal hayata entegrasyonu, sosyal medyanın yaygınlaşması, dizi film sektörünün değişimi ve gelişimi, günümüz dizileri gibi pek çok konuyu farklı bir pencereden ele aldı.
Adam kumanda yok ya. Gül diyerek. Yani
Aynı zamanda aynı televizyonda belgeseller var.
içmiş helal.
Necip Fazıl Kısakürek Kültür Merkezi'nde gerçekleştirilen etkinlikte konuşmacılar, programda katılımcılardan gelen sorulara da büyük bir samimiyetle yanıt verdi.
Burada olmasının sebebi o bence.
Dinleyiciler etkinliğin çok verimli ve eğlenceli olduğunu belirterek Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör'e teşekkür etti.
Televizyonda belgeseller var.
İçmiş helal. Vurmama. E o zaman ne oluyor?
Her şeyi ya devletten bekliyor.
Hepiniz ayrı bir cumhuriyetsiniz. Kilometre ötede de erkekler yağlık yapıyor.
Bugün de burada olmasının sebebi o bence.